Şuraya dönüyorum. Metro kaçtı? Ben İrem'e ne yaptım biliyor musun?
Ben uzun zamandır makyaj yapmıyorum da o yüzden.
İrem'e ne yaptım biliyor musun? Şunu yaptım. Metro kaçtı. Şunu yaptım.
Kanka.
İtmedim bile, anladın mı?
Çok fazla güzeliz Esenler için yalnız. Keşke siyah. İrem
Çıkarsa böyle. Benim kafam ne? Kafam var sadece.
Üstüm yapışır mısın?
Yeni başlıyor daha yeni.
Merhaba arkadaşlar. Böyle mal gibi oldu. Ben ben YouTube'a atılıyorum. Bugün bize kahvaltıya geldiler. Sonra çıktık.
Hadi içeri de girelim.
Tam gireceğiz. Sonra çıktık. Sonra çıktık. Şeye gittik. Buraya geldik işte, bu kadar.
Wow, aura.
Oğlum ne kadar YouTuber seviyesi yok. Kanka sus ama. <laughs> Ya ya.
Of Allah. Çok utanıyorum. Hayır sus insan. Pardon. Pardon. Ay. Oo. Bak camide yapmayacağın şeyler doğru.
İrem burada fotoğraf çekmek yasak İrem.
Ne oldu?
Ya sen ne kadar minnoşsun. Fotoğraf çekiyor. Ne kadar minnoş. Merhaba arkadaşlar, Samet de
Çok tatlı ağzın.
var. Halledeceğim ben.
Allah'ım. Vlog çekmek ne kadar zormuş.
Yine eski krala döndün ya şu anda.
on, on üç lira. Her türlü söyle.
Unuttum ya. beş yüz saat sıra beklemedik. Hemen geldik. Boşaldı. Biz gelince dediler ki siz oturun ya. Siz oturun dediler.
Biz kalkıp.
Sonra bu ne? Bu ne?
Neye bakayım?
Benim buramda leke var unutmadım.
<laughs> Portakal.
Abi bir tuvalete gideyim ben.
Ya bu ne mal gibi duruyor aynı.
Ay çocuk varmış. Çocuk. <laughs>
Çocuk.
Ben bir tuvalete gidip geleyim.
Ondan sonra şimdi yemek yiyeceğiz. Anne küpe aldık, onu takmaya çalışıyor. Bir şey diyeceğim, vlogu ön kamerayla mı çekiyorsunuz?
Kanka tuvalete geliyor musunuz?
Benim gitmem. Ya bu arkası çok çirkin değil mi ya? Be, Deniz. Şımardım ya. Var ya, çık kamera.
Hadi ya.
Bilmiyor muydun?
Oldu galiba. Ah oldu.
Hoş konu.
İrem bana küpe aldı.
Şüphesi değil.
Hadi bugün ne yaptık anlatalım.
İrem böyle çekme. Bak. Telefonun her zaman bu tarafı bu tarafına gelsin. Şunu tut, ver onu bana.
İki de bacı. O zaman sen tutuyorsun.
Ben tutayım, ver şunu sana.
Şimdi ne yaptık anlatayım mı arkadaşlar? İrem'le kahvaltıya gittik. Sonra ben Tıkayıs'ta Tıkayıs'ta içtik. Sonra gittik süslendik çıktık. Ondan sonra da Haliç'te indik. İstiklal'e gittik. Galata'yı gördük.
Abi İstanbul'da.
Galata'dan İstiklal'e yürüdük.
Evet, İrem seni beş saat yürüttü.
Ondan sonracıma arkadaşlar ne yaptık ya? Ha, sonra Beşiktaş'a geldik. Beşiktaş'ta benim oturmak istediğim bir yer var. Beltaş Belediye'nin yani.
Niye belediye dedim lan? Belediye değil. Yanlış anlaş.
Belediye Beşiktaş, Beltaş.
Yanlış anlaş. Yanlış anlaş. Ben, ben taşın yanındaki restoranda oturdum.
Belediyenin sekiz yüz lira hesap ödedik. Umurumda değil belediyenin veya.
Beş, beş, Beşiktaş'ın Beltaş'ın yanındaki restoranda oturdum.
Beltaş'a Bel sonra oraya oturduk. <laughs> Ha, bir de şeye gittik, metroya giderken dediğimizde Samet'i gördük.
Rezervasyon var diyorlar oraya.
Samet'i siktir ettik sonra. <laughs> Ee, sonra arkadaşlar sonra Beltaş'a geldik. Ee, sonra iki tane limonlu cheesecake, iki tane atıştırma tabağı, altı tane de çay.
İlk defa bir cheesecake'i çok beğendim.
Ve cheesecake çok güzel, gerçekten çok güzeldi.
Ben de sevmişsem.
Sonra öyle tıka basa yedik, dedikodu yaptık, yol boyu konuştuk.
Oh. Bunu izleyen herkes dedikodu yapmış.
Bir buçuk iki saat.
Değil mi? Boran izleyemeyecek hay Allah.
Boran, Boran Ee, sonra şimdi vapurla Üsküdar'a gidiyoruz.
Boran'dan özel abone olun. Böyle fotoğraf çektim, kapat kapat.
Evet.
Kaç tane?
Bir de bence akşamları daha güzel oluyor.
Evet, sorma.
Şunun güzelliğine bak Allah'ım yarabbim.
Abo. Au, sen bana.
Metroya kaç dakika yürüyeceğiz?
Şurası lan.
İrem var ya, ben Merve dedim ki kırk beş
Kaç?
Caminin orası.
dakikaya evdeyim dedim.
Tam öyle zaten.
İnşallah.
İnanma yalanlara.
Vallahi öyle.
Vallahi kesin yalan da işte neyse.
Merhaba arkadaşlar.
Neyse. Alıştık artık İrem'in yalanlarına.
Bugün İstanbul'dayım. Çok mutluyum.
Turist geldi bir tane, dedik gezdirelim.
Fazla mutluyum.
Bütün İstanbul'u turlattık.
Sensin lan turist.
Gereken. Gereken yapıldı. Gökalp'e, Gökalp'e göster bunları.
Oğlum sen
Tamam. De ki bak de burada var mı de.
Gökalp abi YouTube kanalıma abone olur musun?
<laughs> Niye gelmiyorsunuz arkadan?
Diniyetsiz.
Geç beni
O kendi tipine baksın. <laughs> Böyle.
Çek ama. Ah. Dolgumu çek.
Oğlum bana da haber versenize kalayım mı?